Var burada. Onları da sahnede görmek istiyorum. Radyo Seyran, Mustafa Ödülek. Evet. Heyecanlıyız. Bakıyorum şöyle Aytu'yu göremedim. Aytu nerede? Evet, yukarıda. Peki.
Aynen öyle, geniş yaptık. Ben de geniş, rahat ol Murat.
Peki.
Ben lens değiştirirken bir tane cam takıyorum, olay bitiyor.
Sana getiriyorum.
Teşekkür ediyoruz ekibimize, bir alkış alabilir miyiz? Çok alkış yaptık kendimizi. Bir şey daha var. Patron susmuyor. Patron bir dur, ben konuşacağım.
Ama bir saniye, bu ekibi tamamladık da eksiğimiz yine var. Şimdi Demirören grubu ve Radyo Time ekibini unuttuk. Onlar burada olması lazım. Ozan, Ozan Bey, Melda Hanım, Gizem Hanım, Erdem Bey, Demirören grubu. Sizi de böyle davet edebilir miyim? Çünkü çok kalabalık bir aileyiz biz. Bu pastayı hepimizin kesmesi lazım. Tüm ekibi buraya çağırıyorum.
Evet, sizi de alalım, buyurun lütfen.
Sizi şuraya alsak olur mu?
Değerli ajanslarımıza, medya planlama şirketlerimizdeki herkese, gelen herkese bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Bizim için çok kıymetli bir akşam. Yepyeni Radyomuz Kalp F M, Yeni Radyo kırk beş yirmi X Radyo'nun lansmanındayız. Bir kez daha hoş geldiniz. Pastamızı hep beraber keseceğiz. Patron, kiminle kesmek istersiniz? İbrahim Bey, buyurun. Bir alkış alabilirsek ekibimize, bıçağımızı da alalım. İnşallah çok güzel bir sene olsun.
Beraber, beraber.
iki bin yirmi altı senesinde reytinglerden reyting verelim.
Gir, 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 gir beraber gir. Beraber giriyoruz hadi.
Tabii efendim, estağfurullah. Evet, bıçağımızı alabiliyor muyuz?
Aynı anda. Hadi yürü.
Kesmiyor mu? Bıçak kesmiyormuş patron. Ben vereceğim bıçak. Ya bıçak nerede? Bıçak kesmiyor. Arkadaşlar bıçak alabiliyor muyuz? Geliyor. Evet. Aytuğ Bey, sizi de sahneye alabilirsek. Bıçağımız biraz hızlı gelirse sabah şey koşar adım bıçak gelsin inşallah. Ha, geliyormuş bıçak. İsmail Adıyaman, İbrahim Adıyaman, değerli patronlarımız. Yepyeni bir radyo daha kurmayı düşünüyoruz galiba. Yenilikler de olacak. Sektöre yeni radyolarda kazandıracağız çok yakın bir tarihte. Böyle güzel ekiple, böyle güzel insanlarla çalıştığımız için çok mutluyuz. Bu devirde iyi insanlarla çalışmak çok zor. Buyurun, bıçağımız da geldi. Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarınızla yepyeni yayın dönemimiz kutlu olsun, bereketli olsun, bol reytingli olsun inşallah. Alkışlar tüm ekibimize ve tabii ki değerli sektör paydaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla ekibimiz, kendinizi alkışlayın. Bravo!
Ne yapıyor orada çocuğum doğurmamış sakın burada.